Şimdi mektup gönderiyoruz içeriye. Hevalo arkadaşlar. Ev nivîsa min nivîsî ew dixine navê xwe ser dixin dixine zerfê ser zerfê jî Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı Ankara dinivîsî. Zarf tê de zarf tê de. Hevalo ha derxin xwe derxin ez destê Avaya bigire. Biz Emekliler Sendikası olarak bu İnsan Hakları Günü'nde ve İnsan Hakları Haftası'nda emekliye insanca yaşayabilmesi için hak ettiği ücreti istiyoruz. Üst bürokratlara seyyanen zam veriliyor, veriliyor da emekliye, emekçiye neden verilmiyor? Hava Yolları Genel Müdürü ve ekibine milyonlarca maaş, milletvekillerine yüksek düzeyde çifte maaş veriliyor. Emekli ve emekçiye hayatı zehir etme hakkına sahip değilsiniz. Dünya İnsan, İnsan Hakları Günü'nde bütün dünya ülkeleri insanlık adına olumlu ve olumlu ne yapabiliriz diye tartışıyor iken sizler de Dünya İnsan Hakları Günü'nde ve haftasında bu ülkenin insanlarına nasıl eziyet verelim diye düşünüyorsunuz ve tartışıyorsunuz. Bu önemli gün ve haftada insanlar arasında ayrım yapmayı bırakın. Bu insanlar arasında bölücülüğü bırakın, bölücülük yapmayın. İnsanların kardeşçe kimsenin kimsede üstün olmadığını vereceğiniz eşit ücretle sağlayabilirsiniz. Az kazanda çok vergi, çok kazanda az vergi politikası bu ülke, bu hükümetin ürünüdür. Bu politikayı reddediyoruz. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir uygulama yoktur. Bu kirli politikadan bir an önce dönmenizi bekliyoruz. TÜİK denilen talimat memuru vicdanında yoksun bir kurumdur. Bundan, bundan, buradan TÜİK'e ve yetkililerine sesleniyoruz. Mensubu bulunduğunuz hükümetten önce en düşük emekli maaşı ile sekiz çeyrek alınabiliyordu. Şimdi ise bir buçuk çeyrek altın alınıyor. Altı buçuk çeyrek altınımız nerede? Bu farkı acilen gidermenizi istiyoruz. Aksi takdirde emekli sizi büyük bir farkla sandığa gömecektir. Unutmayın, her şeyin bir hesap günü vardır. iki bin yirmi altı bütçesini yandaşlara ve siyasi rantlara göre bir bütçe değil, haklara, emekliye ve emekçiye hizmet verecek bir bütçe yapmanızı bekliyoruz. Ve uyarıyoruz. Bu ülke çiftliğiniz değil, keyfi uygulamalarınıza müsaade etmeyeceğiz. Burada iki bin yirmi altı yılını DİSK Devrimci Emekliler Sendikası Van Şubesi olarak hükümetin emekliye düşman yılı olarak ilan ediyoruz.